Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın Azerbaycan'ı Ermenistan üzerinden Türkiye sınırında Nahçıvan Özerk Bölgesi'ne bağlayan Turan Yolu olarak bilinen Zengezur Koridoru'nun yüz yıl boyunca kiralanıp işletmeye talip olduklarını açıklaması yeni bir tartışma başlattı. Açıklamanın Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşme sürecinde olduğu bir dönemde gelmesi de dikkat çekti. Rusya'nın hem Azerbaycan hem de Ermenistan tarafından dışlandığı, her iki ülkenin de Türkiye ile ilişkilerinin üst düzeye çıktığı bir dönemde gelen teklifi Türkiye Gazetesi'nden Yeşim Aslan'a değerlendiren Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Tuğrul İsmail, Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kafkasya'da her zaman çıkarlarının bulunduğuna dikkat çekti. Amerika'nın Gürcistan üzerinden bölgede söz sahibi olmak istediğini ancak bunu başaramayacağını kaydeden İsmail, bölgede bir Amerikan şirketinin girmesi demek bir daha oradan çıkmayacağı anlamına gelir. Oradaki güvenliğin teminatını hem Türkiye hem de Azerbaycan verebilir. Rusya veya Amerika Birleşik Devletleri gibi üçüncü bir ülkeye ihtiyaç yok. Bu teklif kabul görmez. Amerika bölgede hakim güç olmak için oyun döndürmek istiyor dedi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan bazı vatandaşların Türkiye ile normalleşme sürecine tepki göstermesine değindi. Paşinyan, Türkiye gibi bir ülkeyle savaşa girmemizi söylüyorlar. Gerçekten ne dediklerinin farkındalar mı dedi. Paşinyan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yaptığı görüşmeyi de hatırlatarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'a davetiyle samimi ve açık sohbeti için teşekkür ettim. Görüşmede tüm konuları ele aldık. Ulaştırma hatlarının açılması, ilişkilerin kurulması, çeşitli alanlarda olası işbirliği, Ani'deki tarihi köprünün restorasyonu ve diğer konular. Genel izlenimlerimiz olumluydu. Bu görüşmeyle ilgili olumsuz hiçbir detay belirtmem mümkün değil değerlendirmesinde bulundu. Azerbaycan'la ulaşım hatları hususundaki tüm müzakerelerin Ermenistan'ın egemenliği, toprak bütünlüğü ve yargı yetkisi temelinde yürütüldüğünü belirten Paşinyan, hiçbir görüşmenin bu ilkelerden kopuk yürütülmediğini ve yürütülmeyeceğini kaydetti. Bir zamanlar Karabağ'da varlık gösteren sözde Ermeni rejiminin Erivan'daki ofisine de değinen Paşinyan, Ermenistan'ın içinde ikinci bir devlet yapısının oluşmasına izin veremem. Devlet bu konuda gerekli adımları atacaktır. Paşinyan, Azerbaycan'la kalıcı barışın sağlanması için çalıştıklarını belirterek, savaş değil barış olacak. Ermeni halkının da bu sürece destek vereceğine inanıyorum ifadelerini kullandı.